Merhaba, Sodexo desteğiyle Peryön'ün düzenlediği yeni işleri konuştuğumuz Bugünün İşi zincirine tekrar hoş geldiniz. Yeni nesil işler, yeni nesil iş yerleri ve yeni nesil çalışanları konuşacağız. Yeni nesil insan kaynaklarını konuşacağız bu ayki serimizde. Konuğumuz Gökçe İlhan. Birazdan kendisini tanıtacağım. Fakat şunu söylemek lazım, Covid bitti, normalleşme başladı. Tabii bazı şeyler kalıcı olarak değişti, hepimiz biliyoruz. Buna en iyi uyum sağlayanlar da belki de zaten öyle oldukları için değişmek zorunda çok da kalmadan yaşamlarını sürdüren genç işyerleri ve belki de startuplar. Onlardan alacağımız ipuçlarıyla yeni dönem uygulamalara biraz ilham vermeye çalışacağız bu ay. Misafirimiz Gökçe İlhan, Inveon Vice President, People ve Growth'tan sorumlu, insanlar ve büyümeden, şirketin büyümesinden sorumlu. Inveon da tam yeni nesil bir iş yeri. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Teknoloji Geliştirme Merkezi'nden büyüyen, arka arkaya da Deloitte Fast elli dördüncü yıl galiba seçilen inanılmaz bir şirket. Gökçe, hoş geldin.
Merhabalar İdil.
Ee, sen hem kendini hem de bir miktar e, nasıl bir iş yaptığınızı anlatır mısın önce kısaca?
Ee, tabii çok kısaca kendimden bahsedeyim. Aslında çok yakın zamana kadar e, ağırlıklı ticari tarafta bir deneyimim olmuştu. E, bunun içinde pazarlama, satış, strateji geliştirme vardı. Ve aslında çok böyle multifonksiyonel ekiplerle çalışıp çok büyük ekiplere de liderlik edince o people tutkusunu fark ettim. Çünkü çok ufak dokunuşlarla gerçekten iş sonuçlarına ne kadar büyük etkiler yaratabildiğini görüyorsun. Ee, bu şekilde de aslında bir e, people ekiplerine geçişim ve daha sonra da Inveon'la yollarımın kesişmesi gerçekleşti.
Peki nasıl farklar görüyorsun? Sen çünkü hani daha klasik diyebileceğimiz F M C G'de de çalıştın, teknoloji şirketlerinde yine bir miktar çalıştın ama şimdi tam anlamıyla e, sadece gençlerden oluşan yeni nesil bir iş yerinin yöneticiliğini yapıyorsun. Temel nasıl farklar görüyorsun ve bu yeni dönemde uyum sağlamak için nasıl şeyler yaptınız?
Ee, aslında bu soru çok geliyor bana. İşte bu tipik bir e, üniversite sohbetlerinde de karşıma çıkıyor. E, aday görüşmelerinde de konuşuyor oluyoruz ve ben burada people şapkamı bırakmayı tercih ediyorum. Aslında günün sonunda ben de bir çalışanım ve on beş yılı aşkın bir süre farklı kültürlerde, sektörlerde çalışmış biri olarak üç tane temel noktada çok ayrıştığını düşünüyorum bu sektörün ve, e, bu iş yerinin. Bir tanesi hız. Senin de bahsettiğin gibi bizim dönemimizde biz hızlı tüketimi hızlı olduğuna inanırdık, dinamik olduğuna inanırdık.
E, ama Inveon'da bir söylem vardır. Deriz ki bizdeki katsayı üçler, beşler, yani zaman o kadar daha fazla hızlı akar. E, bu şu anlama geliyor, o kadar fazla çıktı üretiyorsun, o kadar daha çok şeyler öğreniyorsun. Çok daha fazla mücadele var hayatında ama çok daha fazla da destekleniyorsun. Hani dönüp baktığımda benim sekiz ay oldu ama iki, iki buçuk yıldır burada çalışmışçasına bir hissiyata sahibim. Ee, bir başka nokta belki de beni çok etkileyen, mezun olduğum dönemden itibaren çok şanslıydım. Hep çok inisiyatif alabildiğim şirketlerde çalıştım. İlk buraya başladığımda da kurucu ortağımız Yomi ile bir sohbetimiz vardı. İşte sorumluluk almak, alan vermek, kıdemden bağımsız etki etmek gibi konuları sohbet ederken buranın farklı olduğundan bahsetmişti. Ve aslında temel farkın zaman içinde görüyorsun ki bir kişiye sorumluluk vermek değil, bir iş ters gittiğinde, o kişi başarılı olamadığında ona gösterdiğin destek ve toleransla endeksliymiş. Bu bence çok kıymetli. Yani bu kağıt üstünde işte inovatif kültürümüz var dediğinizde eğer bu güven ortamını sağlayamıyorsanız bu bence çok büyük bir bariyer oluyor. Ee, en temel ikinci farklılık bunu söyleyebilirim. Ee, bir başka farklılık ki bu bizim aslında kültür kitabımızın olmazsa olmaz değerlerimizden biri, sıra dışı insanlar diyoruz. E, çünkü aslında profesyonel hayatta Gökçe olarak biraz e, yaşadığım süreç boyunca hep böyle bir e, çeşitli kalıplara sokulduğumu hissettim. Bazı yerlerin törpülenmek istendiğini hissettim. İşte şu tarafın gelişim özelliği, işte bu tarafın biraz daha törpülemek gerekiyor gibi. E, ama Inveon'da aslında yine bizim ortak bir prensipte buluşuyoruz ve diyoruz ki biz aslında anlaşmamak üzerine anlaştık. Yani bir grup içinde farklı fikre sahip olmak çok okey. E, çünkü bu aslında gerçek inovasyonu destekleyen bir şey. E, daha geçenlerde bir ekip arkadaşımla sohbet ederken çok güzel bir söylemde bulundu. Dedi ki ben eğer e, hafta sonu arkadaş ortamında nasıl bir Gizay varsa, e, işe geldiğim cuma günü saat ikide de bir toplantıda aynı ben olarak davranabiliyorum. Bu bence çok kıymetli. Özellikle e, yeni nesil işten bahsediyorsak.
Peki aslında yeni nesil işler, iş yerleri deyince bu gig ekonomi meselesi de çok gündeme geldi. Hatta e, geçenlerde yine araştırdık. İngilizce sözlükte bile tam olarak daha almamışlar, karşılığını yazmamışlar. Ama kabaca neden bahsediyoruz? İşte farklı e, kategorilerde çalışabilen, farklı bordrolarda olan, belki part-time, full-time, karma karışık bir çalışma grubundan bahsediyoruz. Siz gig ekonomiyi nasıl yorumluyorsunuz ve uyguluyor musunuz?
Eee, biz uyguluyoruz, eee, ve bu aslında hem içeride hem de dışarıda sektördeki arkadaşlarla çok tartıştığımız bir konu. Eee, senin de bahsettiğin gibi çok daha yeni olması sebebiyle, eee, çok daha dar bir kapsamda ele alındığını düşünüyorum ben. İşte daha çok ne gibi algılanıyor? Eee, şirketin finansallarını yönetebilmek için, belli bir esnekliğe sahip olmak için, eee, seçtiği bir yol gibi yorumlanabiliyor. Böyle bir yorum aslında beraberinde artılı eksili, yani bunu savunanlar veya buna tamamıyla karşı çıkanlar olarak bir gruplaşmaya sebep olabiliyor. Ben biraz farklı görüyorum.
Sadece e, uzaktan çalışanlar ya da sadece ofise gelenler ya da sadece hibrit çalışanlar değil. Tek bordroda olmayan ama danışman gibi çalıştıklarınız, belki haftada iki gün çalıştıklarınız, belki başka bordroda olup destek aldıklarınızdan oluşmuş bir kokteylden bahsediyoruz, değil mi?
Hı hı.
Farklı farklı formatlarda çalışan insanlar grubu.
Aynen öyle.
Ve
Aynen öyle.
Ve bunun aslında e, adalet hissini bozmadan yönetilmesi gerektiğini vurguluyorsun diye anlıyorum. Başka pratik olarak neler yapıyoruz bu insanları bir arada tutabilmek için?
Eee, bu çok önemli. Aslında bu bence, eee, dediğin gibi çok farklı modellerde çalıştığımız insanlar var. Eee, bunun bir tarafını işte isim olarak danışman diyebilirsiniz, freelancer diyebilirsiniz, part-time, dönemsel. Ben aslında bu kavramların da ötesinde bir şeyden bahsetmek istiyorum bu noktada ki az önce de aslında söylemek istediğim oydu. Yani bunu çok boyutlu düşünmemiz gerekiyor. Asıl ihtiyaçtan yola çıkalım. Asıl ihtiyaç teknoloji işi yapıyorsunuz ve bir T anında tam o an hemen şimdi aslında belirli bir teknik yetkinliğe veya, e, bilgiye ihtiyacınız olabiliyor. Bu bizim aslında, e, talep boyutumuz. Bir de arz boyutu var. Çünkü yeni nesilde çok farklı, hele Covid sonrası herkesin çok daha kendi özüyle özdeşleştirdiği, kendine ait iş ortamlarında çalışmak istediği bir grup görüyoruz. O kesimlerden bazıları da, örneğin bazı yazılımcılar da daha çok özgürlük istiyor. Belirli bir saat içinde belli bir şirketle bağlı çalışmak istemiyor veya daha çok deneyimi daha kısa sürede edinmek istiyor. Dolayısıyla ben artık buna stratejik bir partnership olarak bakıyorum. İsimlerden öte bir nokta. Dediğin kısım çok önem kazanıyor burada. Aslında bence iki boyutu var. Bir tanesi ki burada ben yine dönemsel gig ekonomiden veya bizim full time çalışanımız olarak da bakmıyorum. Olmazsa olmaz oryantasyon programı. Ne kadar hızlı bir sürede dışarıdan bir kişiyi aslında bir ekip üyesine transforme edebilme özelliğiniz.
Bunun da iki boyutu var. Yine biz aslında çok ayrıştırmıyoruz. Teknik taraf. Bizde zaten her departmana özel, her role özel hem teknik anlamda hem de kültürel anlamda bir oryantasyon programımız var. Bunun içinde videolar da var, çeşitli platformlar da var, gamification dediğimiz oyunlu, birbirimizin iletişimini arttırıcı anket soruları da var, define avı tarzı uygulamalar da var. Bu zaten hem bizim full time çalışanlarımızın hem de implementation partner dediğimiz, yani partner olarak çalıştığımız kişilerin geçmesi gereken süreçler. Dolayısıyla bence kültür ve teknik onboarding'in hızlı olması sizin kontrat yapınızdan bağımsız işin olmazsa olmaz faktörü.
Bu çok kritik. Peki o zaman aslında insan kaynakları yönetimi, şimdi people diyoruz, işte C H R O, her neyse ünvanı, ama şirketin insanından sorumlu kişinin çok daha farklı özelliklere sahip olması lazım ve çok daha farklı sistemler getirmesi lazım. Hani, e, herkese uyan bir modelden bahsetmiyorsun demin anlattıklarından da. Acayip esnek, herkese fa-, göre farklılaştırılmış belki uygulamalar. Dolayısıyla bu ücretlendirmeyi, yan hakları, kariyeri, her tür İK fonksiyonunu da etkiliyor herhalde. E, bu son birkaç dakikamızda da insan kaynaklarındaki farkları, bakışları söyleyebilir misin lütfen?
Tabii ki. Ya ben bunu aslında jonglörlüğe benzetiyorum İdil. Ve aslında işin zor tarafı üç taneden fazla topun var ve bu topların yere düşmemesi gerekiyor. Hani eskiden böyle işte bundan on sene önce rolleri çok daha kategorilendirebiliyorduk. Örneğin çok daha analitik roller veya çok daha iletişim gerektiren roller diyebiliyorduk. Ama bir people lideri olarak siz bir tarafta veriye bağlı aslında şirketin stratejisini etkileyen kararlar almak zorundasınız. Ama öbür tarafta özellikle Covid sonrası artık her birimizin çalışan olarak, insan olarak psikolojik, duygusal, fiziksel, finansal her anlamda bir bütün olarak well-being'inin önem kazandığı bir ortamda da çok empatik bir yetkinliğe sahip olmanız ve aslında böyle bir ayakkabı bütün ayaklara herkese uyar mantığından çıkıp aslında kişiye özel uygulamalarla fark yaratabildiğimiz bir evre gerekiyor. Bir başka nokta strateji veya, e, uygulama şeyinde, ekseninde. Sabah kalkıyorsunuz, işte önümüzdeki dönemin üç beş yıllık organizasyon tasarımına kafa patlatıyorsunuz. Öğleden sonra ya Covid sonrası işte psikolojik destek için de bir ihtiyaç oldu atıyorum ki sağlık sigortalarının kapsamını nereye evirebiliriz detayında, e, operasyonel bir karar da vermeniz veya bir çözüm üretmeniz gerekiyor.
E, ama ben tüm bunlar içinde aslında en olmazsa olmazı senin de bahsettiğin gibi belirsizlik ortamında var olabilmek olarak tanımlıyorum. Çok temel örneği bundan Ocak ayına dönelim aslında. Çok da uzun zamana gitmeyelim. E, iki bin yirmi biri birçok teknoloji şirketi hızlı büyüme evresinde kapattı. Bambaşka işe alım süreçleri demek. Bambaşka İK prosedürleri anlamına geliyor. Ve şu an daha altı ay geçmemesine rağmen biz karlılık odaklı şirketlere evrilme sohbetleri yapıyoruz dışarıdaki arkadaşlarımızla veya yöneticilerle. İşte bu noktada hani altı ay içinde çok başka bir mindset'e geçip ona uygun aslında prosedürler, süreçler geliştirmek bence işin aslında en, e, kritik başarı faktörlerinden bir tanesi.
Gökçe, çok güzel özetledin. Vaktin için de teşekkür ederiz. Bu yeni nesil işleri, yeni nesil iş yerlerini yakından izlememiz gerekiyor aslında. İyi bir benchmark olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyük kurumlar bu kadar esnek karar verip bu kadar hızlı davranamıyor da biliyorlar. Ama bugünün e, temel e, anahtar kelimeleri gerçekten hız, çeviklik, esneklik, İ K'nın customize olabilmesi. Onun için bize e, güzel örnekler verdin bu kısıtlı sürede. Çok teşekkür ederiz e, vaktin için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sizi izlemeye de e, devam edeceğiz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Peki, o halde istersen kapanış anonsunu yapalım. Biz e, Sodexo'nun ve Perion YouTube hesaplarından bu bölümü ve geçmiş yayınları da izleyebileceklerini herkese hatırlatalım. E, ve iyi bir gün dileyelim. Hoşça kalın.